Zeynep engelli bir birey ve bir sabah uyandığında evinde nelerle karşılaşıyor? Mütevazi evinde yaşam koşulları gerçekten çok zor. Mutfakta dolabını açıyor ve içerisinde az miktarda yiyecek var. Biraz ekmek, birkaç temel gıda maddesi almak için markete tekerlekli sandalye ile birlikte çıkıyor. Market alışverişi yaparken dikkatlice meyve fiyatlarını inceliyor. Tabii bütçesini kontrol ediyor ve bazı ürünleri almaktan vazgeçiyor.
Engelli maaşı yetmezken, pazarı göremeyen, pazarın bereketini yaşayamayan ve ailesine meyve sebze alamayan engelli bireylerin durumu gerçekten çok zor.
Engelli aylığı az, ayın sonunu getiremeyen engelli bireyler, elektrik, su, doğalgaz faturalarını ödeyemeyen engelli bireyler, iş bulamayan engelli bireyler, çoluk çocuğuna harçlık veremeyen engelli bireyler, vakıflarda derdini anlatamayan engelli bireyler.
Hane gelir kriteri kalkmadığı için ailesine muhtaç konumda olan ve engelli maaşı kesilen bireyler zor durumda.